Rakipbul Ligi'nde Cemil Baba Baklavaları Hatay Katık karşılaşmasına hoş geldiniz. Maçta artık her şey tamam. Hakemin başlangıç düdüğü bekleniyor. Hakem Mehmet Kılınç bugün maçı yönetecek. İki takım da hazır artık. Şimdi Naimcan Demirkaya. Naimcan vuruşunu yaptı orada. İkinci pozisyon ve gol geldi. Naimcan Demirkaya gol perdesini erken açıyor, dakika 1. Güzel paslaşarak geldi. Cemil Baba her zaman olduğu gibi. Skor şimdi 1-0. Yunus Çolpo. Yılmaz topu kaybetti. Naimcan vuruşunu yaptı. Orada kaleciden bir hata geldi. Korner. Kalecinin tam önüne düşmüştü. Top orada sekti. Oji yükseldi orada. Yine Yılmaz. Varşin. Naimcan. Naimcan pasını aktardı. Berkan vurdu az farkla dışarıda. Yerden kesti ve penaltı. Bileğe de bir müdahale var diyor. Orada Mehmet Kılınç. Sarı kart çıkıyor. Ya, düdüğümü bekle komutu verdi orada Mehmet Kılınç. Yunus Çolpo. Yunus vuruşunu yaptı ve gol. Skorer oyuncu bu maçta da katkısını yapıyor maça. Fatih Arıseven. Fatih aradan nefis pas. Erol vuruşunu yaptı. Bir gol daha geldi. Fatih Arıseven oradan adeta zehirini saldı. Erol'a sadece atmak kaldı. Ahmet Mert. Ahmet uzun bir top oynadı Naim'e doğru. Naimcan. Naimcan döndü. Vuruşunu yaptı. Top direkte patladı. Naimcan hat-trick'e çok yaklaştı. Talisca şimdi. Fatih Arıseven. Fatih ortasını açtı orada. Varşin çıktı. Atakan. Evet, dışarıda müdahale. Sarı kart. Varşin Gezer. Topa ceza sahasının dışında müdahale etti. Eliyle. Şimdi serbest vuruşu izleyeceğiz. Topun başında 10 numaralı formasıyla Fatih Arıseven var. Fatih. Oci ile konuştu orada, bakalım kim vuracak. Oci gerildi. Oci vuruşunu yaptı. Top direkten geri döndü. Geriye döndü Naimcan. Berkan Koç, Ahmet. Ahmet orada çok soğukkanlı hareketler. Top kaybı. Geldi. Yunus Çolpa vuruşunu yaptı orada son anda Fatih Arıseven. Korner. Tam yerinde. Atakan topu çaldı. Şimdi Naimcan Demirkaya. Naimcan kendisi gidiyor. Karşı karşıya Naimcan vuruşunu yaptı. Varşin Gezer topa müdahalesini yapıyor. Hakem oyuna devam diyor.
Soner Yılmaz. Soner ters tarafta. Yunus vardı şimdi. Yunus'a geliyor top. Yılmaz vurdu orada son anda. Ahmet Mert uzadı uzadı. Rıdvan adı güzel. Uzun bir top oynadı. Soner'e çarptı orada top. Şimdi Oji. Oji. Soner'in baskısı. Top kaybı geldi. Rıdvan. Yılmaz. Ve faul. Topun başında Yunus Şolpa var. İkili baraj Atakan'la Fatih Arıseven. Yunus Şolpo. Yunus düdük geldi şimdi. Vuruşunu yaptı. Orada boşta kalan top ve gol. Soner Yılmaz farkı bire indiriyor. Soner orada. Fırsatçılığını konuşturdu adeta. Naimcan şimdi.
Devamlı ihlalden dolayı kart. Devamlı.
Talisca baktı kaleye. Talisca vurdu orada. Çok güzel falso aldı ama yeterli değil. Çalım atmayı deniyor şimdi. Pası OG'ye. Olcan Yetiş. Pasını verdi Fatih Arıseven. Naimcan Demirkaya. Naim döndü. Vuruşunu yaptı Varşin. Fatih şimdi. Olcan da geldi. Olcan Yetiş. Yılmaz. Yunus uzun vurdu. Son müdahale Atakan'dan ve korner. Berkan'ın kendisine gelmesi bekleniyor. Şimdi Yunus Şolpo. Yunus kaldırdı topu. Yunus Orhan. Yunus gelişini vurdu. Üstten out.